Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok gizli bir yer söyleyeceğim. Bak belki STMB kanalına buna işe yarayabilir arkadaşlar. Şimdi gizli, gizli bir yer söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen nerede o? Evet. Arkadaşlar burayı hiç kimse görmemiştir. Ama şimdi arkadaşlar şimdi burası gizli bölge arkadaşlar bak. Mesela ben size bir göstereyim arkadaşlar. Ben size bir tane sonra buranın ya nerede olduğunu, bu aracı nereden alacağınızı ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gizli bölgeye gidelim hemen. Bakın. Gizli bölge arkadaşlar. Bak, burası gerçek gizli bölge. Burayı bilmiyorum. Burayı ben keşfettim yani. Gizli bölge var. Mesela buradan paralar STMB kanalı 20 20 16 16 bak. STMB kanalı bu aracı alıp girebilir ama şöyle de bir şey söyleyeyim. Şununla da girebilirsiniz ha. Bununla da girebilirsiniz. Hani bununla şöyle şununla şöyle. Orada sıkıştı kaldı. Bakın şimdi arkadaşlar size şimdi gerçek gizli bölgeyi ben size şimdi bir size göstereyim hemen. Bakın. Arkadaşlar ben de polis de buraya gelin arkadaşlar benim gösterdiğim yere. Mesela araç burada. Gelin arkadaşlar. Hem buradan da gizli bölge gördüm. Hem polis de buraya giremiyor. Düştük ya. Şimdi oradan düşüyorsun gerçekten. Dediğim gibi arkadaşlar burası gerçekten gizli bölge. Buraya polisler ise vuramaz. Hani vuramaz da helikoptere bak. Mesela helikoptere sıkabilirsiniz buradan. Başka ne istiyorsunuz? Zaten merminiz varsa yaşadınız. Arkadaşlar burası gizli bölge. Şimdi sizin arkadaşlar aracın nerede olduğunu ve burayı nereden bulacağınızı ben size hemen bir söyleyeyim. Ha, arkadaşlar çıkmak istiyorsanız arkadaşlar. Bir dakika. Buradan böyle gidip bizim kaktüs de ikide bir düşüyor ya. Gerçekten. Ha arkadaşlar bak çıktınız. Bu da polis dersi de bulamaz. Bak belki burası açıktadır. Bu da Trevor diye bir tane yazı var. Kendi kendine patlayan aşağı. Şimdi bu aracı nereden bulacağınızı ben size hemen bir göstereyim. Evet. Hemen şimdi size bir göstereyim. Tamam bu aracını alıp da.
Bakın arkadaşlar bak. Bir neredeydi o ya? Bir yerde o. Bir tane daha var. Ben daha bakayım. Hı. Allah'ım Allah'ım uçmuyor. Yardım edin arkadaşlar, uçuyorum. Allah'ım. Tamam düştük, hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar size bir tane yol verdim. Siz de ondan giderseniz bulursunuz. Nerede bu ya? Evet arkadaşlar burası. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir tane ağaç olacak. Ben göstereyim. Aa bu. Şimdi bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Biniyorsunuz buna direkt. Ondan sonra siz arkadaşlar bak bir tane şey bilebilir. Bak bu burada. Ben bak hemen size söyleyeyim. Ama bu burada arkadaşlar. Bağ yeri. Bak burası işaretlediğim yer. Burası. Buraya görürsünüz, hemen buraya gelin. Şimdi başka bir yere göstereyim. Evet. Arkadaşlar dağ yeri ise arkadaşlar burası. Biraz galiba biraz ileri gittik ya. Geçtik mi? İşte buradan da gelebiliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar buradan da gelebilirsiniz. Şimdi size gerçek yeri göstereyim. Yanlış mı geldi? Burada lan. Bir dakika arkadaşlar ben bunu size... Aa bu da bir dakika. Arkadaşlar geleceğiniz yer ise arkadaşlar. Geleceğiniz yer ise arkadaşlar burası. Buradan para toplayabilirsiniz, kayıtlayabilirsiniz bak. Bak burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam içine işaretledim arkadaşlar. Buradan girip girip ondan sonra da buradan gidip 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 isterseniz de paraları toplayın, ondan geri çıkın ama bu ağacı kaybetmeyin. Kaybederseniz başınız belada. Ama şöyle yapabilirsiniz. Bir dakika çıkabilirim. Bir dakika. Aa, bak arkadaşlar. Bir tane ağacınız varsa yaşadınız. Çıkmak için de arkadaşlar. Oradan daha hani gizli bölgede bulmak istiyorsanız şöyle. Buradan da gidiniz. Bir tane gizli bölgeyi bulmuş biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir bu bombayı dışarı çıkartabilir miyim? Keşke ben patlatmadım. Bak gördüğünüz gibi bomba içinden çıkıyor arkadaşlar. Yani buradan bomba da atsanız dışarıdan çıkar. Ben denemek istiyorum. Şöyle.
Gördüğünüz gibi polis de buradan da size sıkamaz. Buradan işaretleyin gelin. Buradan paraları toplayın ya da gidin. Beni hiç ilgilendirmez yani. İsterse buraya bomba atın patlasın. Ha, bunlar gördüğünüzde zaten bunlar anlamışsınızdır. Burayı bilenler var. Bilmeyenler için söylüyorum. Bugünlük bu kadar. Size bir tane gizli bölge açıkladım. Gelmek bir de aracı almak istiyorsanız yani hileliyseniz daha kolay bir yolu var. Bak olursa ben size göstereyim. Nerede o kız? Heh. Dağın yanında arkadaşlar. Dağın yanına gelirseniz zaten ilk yolundan bunu göreceksiniz arkadaşlar. Güle güle.